Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. İsveç'ten herkese tekrardan selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Şimdi iş çıkışı Doçka'yla yürüyüşe başladık. Şöyle suyun kenarında yürüyeceğiz böyle. Nehrin etrafında. Sonra tekrar eve gidip yemeğimizi yiyeceğiz. Doçka ile biraz televizyon izleyeceğiz sonra evde. Ha Doçka? Değil mi oğlum? Şimdi yılbaşı geliyor diye evlerini süslemeye başlamışlar insanlar. Bakın arkadaşlar, bu karşısı komple huzur evi. Yaşlıların yeri. Şöyle bakın ne güzel yapmış. Balkonuna geyik koymuş, lambalı geyik. Hadi oğlum. Arkadaşlar sizler de videoda neyin eksik neyin yanlış olduğunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eksiklerimi gidermek benim için çok önemli. Sizlere karşı daha güzel videolar çıkartabiliriz. Hadi gel. Bakalım Doçka belki. Bakın arkadaşlar, Doçka şimdi kakasını yapacak. Sonra ben onu poşetle toplayacağım. Ve sonra bunu ne yapıyoruz? Götürüp çöpe atıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bokumuzu poşete koyduktan sonra dışkıyı onu götürüp çöpe atacağız ve ne oluyor? Çevrede pislik olmuyor. Aslında bir yönden iyi, bir yönden kötü. Ne yönden iyi? Gübre olarak bazı hayvanseverler bunları toplamak istemiyor. Çevreci insanlar. Çünkü bunun çevreye iyi olduğunu söylüyorlar ama bazı insanlar ise bunun kötü olduğunu ve çevreye koku işte veya ne bileyim bakteri veya virüs yaydığını söylüyorlar. Biz de bilmiyoruz. Bakalım artık ne olacak. Ama bence bir yandan güzel bir şey arkadaşlar toplamak. Çünkü koku olmuyor, pislik olmuyor. Mesela ben bazen doçkayla yolda yürüyorum. Hiç görmediğim bir yerde ayağımın altına bir bok yapışıyor. Ve 2 saat onu çıkarmakla uğraşıyoruz. Ben mesela gece gündüz her zaman doçkayı çıkardığım zaman veya doçkanın annesini veya babasını çıkarttığım zamanlarda bile, gel doçka, çıkarttığım zamanlarda bile hep topladım gece gündüz. Çünkü iyi değil arkadaşlar ya. Bir de mesela şikayet ettikleri zaman ceza yeme riskin de var. Hem de ne güzel insanlar kanun koymuş yani, ne güzel. Uyusun diye. Doçka hayır. Gel Doçka. Gel oğlum, gel oğlum, gel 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 gel. Arkadaşlar İsveç'te kanunlar çok güzel. Ama bazı kanunlar da var sert. Ya uyarsan, işine bakarsan, işine gidip gelirsen, ekmeğinde olursan, kimseyle karışmazsan İsveç güzel yaşanılacak bir yer ama zor yönleri de var arkadaşlar. Burası arkadaşlar insanların şahsi küçük iskelesi, böyle teknelerle burada belediyeden yeri kiralayıp şahsi burada teknelerini yazın koyuyorlar. Ağaca bak ne olmuş.
Şimdi arkadaşlar, ben İsveç'te yaşadığım için benim bazı takip eden arkadaşlarım var. Onlar İsveçli. İlerleyen zamanlarda mesela şimdi onlar bana dün yazdılar. Ya video güzel de sen Türkçe konuşuyorsun dedi. Biz bir şey anlamadık. Ben dedim ilerleyen zamanlarda videoyu öğrendiğim zaman her şeyi İsveççe konuştuğum yerde Türkçe altyazı olacak. Türkçe konuştuğum zaman da İsveççe altyazısı olacak diye bir şey aldık böyle. Bakalım, bir karar aldım kendime. Bakalım ileride nasıl olacak. Sizler de İnşallah beğenirsiniz videolarımızı. Hoşunuza gider. Karşıdan bir tane amca geliyor. Doçkanın ipini kısaltmak lazım. Çünkü bildiğim kadarıyla onda da köpek var. Ve Doçka şimdi o köpeği görünce hemen çıldıracak. Hadi. İyi, bu sefer bir şey yapmadı. Gerçi biz baştan uzaktan alınca Doçka şey yapıyor. Böyle sessiz duruyor ama biraz yakında durduk mu Doçka hemen sinirleniyor arkadaşlar. Bak takıldı, köpeğe takıldı orada bak. Hava biraz soğumaya başladı. Eldivenlerim de yok. Ellerim, parmak uçlarım biraz üşüyor. Arkadaşlar, şimdilik başlarda biraz 10 dakikalık kısa kısa videolar yapıp paylaşacağım. Çünkü bu sırada sizlere kısa kısa konular anlatıp ilerleyen zamanlarda işte bu anlattığım kısa konuların uzun versiyonlarını eğer dinlemek isterseniz yorumlara yazarsınız. Mesela nasıl? İşte söylersiniz, şu birinci videoda işte veya ikinci videoda veya ne bileyim daha önce sonra paylaştığım bir videoda bir konudan bahsetmiştin işte hayvan hakları veya ne bileyim İsveç'teki hayvan bakma tarzı veya başka şeyler hakkında yorumlara belirtirseniz diğer gelen videolarda onları açıklayabiliriz size.
İnşallah videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşunuza gider. Şimdi saate bakınca Türkiye'deki gibi burayla oranın arasında şu an 2 saat fark var. Şu an burada saat, havanın kararlı olmasına bakmayın. Hava karanlık ama şu an burada saat 5. Bir saat önce ben işten çıktım saat 4'te. Doçkayı aldık. Eve geldim çabuk çabucacık işten çıkıp. Azıcık hızlı hızlı bir şeyler atıştırdım. Tabii ondan öncesine kısa bir Doçka ile bir 5 dakikalık bir yürüyüş yaptık. Bir çişini falan yapsın diye. Sonra gelip ben yemek biraz atıştırmalık attım. Atıştırdım. İşte sonra çıktık dışarıya. Doçka Bey'le sizlere hem video yapmak için hem Doçka'yı gezdirmek amaçlı. Şimdi bu köprüden döneceğiz. Tekrar bu karşı yoldan geldiğimiz yolun ama öbür tarafından gideceğiz. Arkadaşlar, ben videoyu kapatacağım şimdi. Hava hem soğuk hem de kısa kısa videolar paylaşacak demiştim başlarda. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşunuza gider. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için değerli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.